Tekirdağ buluşmasında birlikte olmaktan son derece mutlu olduğumu ifade ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bundan önceki yapılan toplantılarda Büyükşehir Belediye Başkanlarımız hem bilgi paylaşımı hem de sorunların ortak çözümü ve vatandaşlarımızın sorunlarının çözülmesinde nasıl daha iyisini yapabiliriz çalışmaları oldu. Ve bu toplantılardan oldukça başarılı düşünceler çıktı, bazı konularda ortaklaşıldı ve insanımıza en iyisini sunmak adına ciddi bir çalışma yapıldı. Ben başta Büyükşehir Belediye Başkanlarım olmak üzere bütün belediye başkanlarıma teşekkür ediyorum. Tabii bu çalışmalar değerli arkadaşlar ülkemizin içinde bulunduğu her türlü olumsuzluklara rağmen yapıldı. Bildiğiniz gibi bir pandemi süreci yaşadık. Bu pandemi sürecinde o zor koşullara rağmen, her türlü engellemelere rağmen ülkeyi yönetenlerin beş maskeyi dağıtamadığı süreçte belediyelerimiz her türlü vatandaşlarımızın sorununu çözmek için büyük bir gayret içerisinde oldular. Onların 24 saat yanlarında oldular. Ekmeğinden suyuna kadar her türlü ihtiyacını karşılamak için dezenfektandan maskeye kadar çaba sarf ettiler. Tabii ardından gelen ekonomik buhran onları da fevkalade etkiledi. Ve ek bütçe yapmak zorunda bile bıraktı. Ama hiç mazeret üretmeden, hiçbir zaman şikayet etmeden bu süreci de olumlu bir şekilde atlatma gayreti içerisine girdiler. Yatırımlarını öncelikleştirdiler. Uçuk kaçık projelerden kaçtılar ve çözülmesi gereken en önemli sorunlardan başlayarak vatandaşlarımızın yanında oldular. Ama bunu yaparken kredileri onaylanmadı. Bunu yaparken yardımlar kesildi. Bunu yaparken sürekli soruşturmalarla, sürekli müfettişlerle bir şekilde engellenmeye çalışıldı. Dün İçişleri Bakanı da sayısal verilerle açıklama yaptı. Biz belediyelerimizle ilgili sorunları aktarırken kendisi önce bakan yardımcısıyla devreye girdi. Dün de bir görsel çekerek rakamlarla anlatmaya çalıştı.
O İçişleri Bakanlığı koltuğuna yakışmayan bakana bir kez daha söylemek istiyorum. Biz senin ne yaptığını biliyoruz. O bakanlığı kullanarak bizim belediyelerimize operasyon çektiğini de biliyoruz. İki tane belediye başkanı Şırnak'ta mahkeme kararı sabit olmasına rağmen görevden almıyorsun. Ama hakkında şu anda hiçbir delil olmayan belediye başkanlarımızı görevden alıyorsun. Kaldı ki hep iftiralarla bugüne kadar geldin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde 557 terörle iltisaklı kişi var dedin. Hiçbir şey çıkmadı. Kala kala iki gassala kaldı. Ardından birçok konuda ithamlarda bulundun. 10 bin dolar olan siyasetçi var dedin. Birçok açıklamalarda bulundun ama hepsinin altı boş çıktı. Buradan tekrar söylüyoruz. Bu adımların, bu iftiraların hepsi boş. Buradan sana bir şey çıkmaz. Dün gene bir belediyemize
Bir araya geldik. Toplantımızda ülkemizin içinde bulunduğu mevcut sorunlu tablo, tarım ve hayvancılığa cazibe kazandırılması noktasında kırsal kalkınmada yerel yönetimlerin rolü, su kaynaklarının verimli kullanımı ve çevre kirliliğinin önlenmesi, gıda güvenliğinin sağlanması, küresel iklim değişikliğiyle mücadele ve geleceğimiz için yeni nesil eğitim modelleri hakkında fikir alışverişinde bulunduk. Bu çerçevede Cumhuriyetimizin ilk yıllarındaki büyük kalkınma hamlesinin yapı taşı olan İzmir İktisat Kongresi çalışmaları ele alınırken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Tunç Soyer de 2. Yüzyıl İktisat Kongresi çalışmaları hakkında sunum gerçekleştirdi. Ülkemiz ekonomisinde yaşanan ağır tablonun vatandaşlarımıza olan yansıması ve maliyeti her gün artmaktadır. Belediyelerimiz de bu ağır koşullar nedeniyle ekonomik açıdan ciddi sorunlar yaşamakta, sıkıntılar çekmektedir. Tüm bu sorun ve sıkıntılara rağmen kurumlarımız vatandaşlarımızın yaşadıkları sıkıntıları asgari düzeye indirmek için hiçbir fedakarlıktan kaçınmamaktadır.
Cumhuriyet tarihimizin en ağır ekonomik koşulları yaşamasına, maliyetlerin her gün katlanarak artış göstermesine karşın ekmek, ulaşım ve su gibi temel konularda diğer gider kalemlerimizden tasarruf ederek halkımızın yanında olduk, olmaya devam ediyoruz. Büyükşehir Belediyelerimiz bir yandan halkçı yönetim modelini uygularken bir yandan da yatırım ve hizmetlerini aksatmadan büyük bir şevkle sürdürmektedir. Bu hizmetlerin önemli kısmı ise sanayi destekleri, kırsal kalkınma hamleleri ve sosyal belediyecilik uygulamalarından oluşmaktadır. İnanıyoruz ki bu zorlu süreci aşmanın yolu dayanışma ve üretimden geçmektedir. Toplantımız vesilesiyle milletimizin bağımsızlık ve hürriyet sevdasının nihai vesikası olan 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı şimdiden kutluyor. Başta ebedi önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi şükran ve minnetle anıyoruz. Tarihimizden aldığımız yüce sorumlulukları geleceğimize dair nice umutlarla bütünleştirmeye, bugüne dek olduğu gibi bundan sonra da çok çalışmaya ve ara vermeksizin üretmeye devam edeceğiz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.